Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoyu çekmek için çok bekledim. Yaklaşık yani bu sorunlar iki üç ay sürdü desem ilk alıştırma süreçleri. Yani ve yaklaşık iki yıldır da bu sorunla mücadele ediyorum. Yani iki yıldır ben bu videoyu çekmek için çok bekledim. Ama çok şükür Rabbime ettiğim dua kalmamıştı yani. Gitmediğim doktor da kalmadı. Ve çözdük. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Ben bir uzman değilim. Ben bir anneyim. İki tane çocuk sahibiyim ve başımdan geçen bu tecrübeyi sadece sizlere aktarmak istiyorum ve faydalı olmak istiyorum. Belki insanlara bir faydam dokunur diye düşünüyorum. Çünkü böyle içerikler ürettiğim zaman yani kötü niyetli insanlar mı diyeyim ama e, bilmiyorum, art niyetli insanlar böyle beni <laughs> linçliyorlar. Ama benim yani e, sadece amacım bir faydam dokunsun gerçekten, yani bir faydam dokunsun. Hatta altına böyle güzel yorumlar yazılınca da çok mutlu oluyorum. E, ve ben bu süreçten çok çektim. Benim etrafımda olan ailem, arkadaşlarım, herkes bu sürecin tanığı. Ve başına gelmeyen kimse bununla alakalı bana hiçbir şey söylemesin. Çünkü çekmeyen bilmez. Ee, ama biz aştık bu sorunu ve nasıl aştığımızı anlatacağım. Süreci en başından anlatmaya başlıyorum öncelikle. Ben Yiğit Asaf şu anda dört buçuk yaşında. İlk olarak bunu söyleyeyim. Ve ben iki buçuk yaşını iki ay ya da üç ay geçmişti herhalde. Tuvalet eğitimine başlamaya karar verdim. Birazcık da çevremdeki bazı kişilerin baskısıyla oldu bu. Ki hiçbir şeyi ben böyle e, takmam. Ama nedense bunu yaşamam gerekiyormuş galiba.
Evet.
İçeriden gel.
Ne biliyorum da evet diyor.
Evet. Olayın tanığı da bu şu an, dinlemedi ama. Evet, baş tekrar nerede kalmıştık? Ben iki buçuk yaşını bir üç ay falan geçmişti bu sürece başladığımda. Artık bazı insanlar hani artık bitsin, öğrensin falan demeye başladı. Normalde ben e, bu çocuk gelişiminde ve büyütmede tek sahibiyim, söz sahibiyim, yani nasıl desem annesiyim sonuçta. Hiç takmam ama bunu takasım gelmiş ki bunu ben yaşamam gerekiyormuş galiba. Ve birazcık da onlara, onlardan kaynaklı, bu söylentilerden kaynaklı. Ya dedim başlayayım, rahat ederim falan. Ee, bir de o süreçte iş arıyordum. Annem rahat eder daha sonrasında. Evdeydim. İşte öğrensin artık falan filan. Ben bu sürece yani tuvalet eğitimini vermeye başladım. Ee, bu, bu arada Teo'nun kaka kitabını aldım. Bazı aparatlar var. Onları da şuralara buralara ekleyeceğim. O aparatları aldım. Alıştırma kilodunu aldım. Ee, Yiğit Asaf en önemlisi çocuk hazır mı? Onu gözlemlemek gerekiyor. Ee, çişini tutuyordu gece boyunca. Bu konuda hazır. Bunda hemfikirim. Ama duygusal olarak bu çocuk hazır mı? Ben biraz galiba, bu benim itiraflı bir video olacak galiba. Ee, bu konuda birazcık acele ettiğimi düşünüyorum.
Şimdi başladık e, tuvalet eğitimini vermeye, çişini vermeye. Ve çocuk çişini de tutmaya başladı. İnatlaşmaya başladı. Ve ben birazcık da hadi yapacaksın, yapmalısın. E, çişini şöyle yapacağız, gel oturalım falan filan. Bir anda başladık ve çocuk neye uğradığını şaşırdı. Çişini tutuyordu ve ben inat ettim. Keşke etmeseydim. Ve çişini öğrettim. Nasıl öğrettim? Bu çocuk dört saat, beş saat, hatta uyandığında altı yedi saate kadar çişini tutmaya başladı. Yani e, çünkü artık kaslarını da kontrol ediyor ya. Bir de şey oluyormuş psikolojik olarak. Ben çişimi de kontrol ediyorum, kakamı da kontrol ediyorum. Sen buna karışamazsın. Ben ona baskı kurdukça bu çocuk kendini böyle ifade ediyor. Ben tutuyorum, ben söz sahibiyim çişimle kakam hakkında. Ee, ve ben bu konu hakkında da çok araştırma yaptım. Ama araştırma yaptım ama e, pes etsene. Niye pes etmiyorsun? Etmedim de. İnat ettim. Neyse, ben bunu nasıl öğrettim çişini? Suyun altına soktum. Sürekli. Ve su e, tuttuğum için o bölgesini sürekli çişini yapmaya başladı. Bu sefer çişini öğrettim. Bu sefer klozetin suyunu açtım. Klozetteki suyu gördükçe çişini yapmaya başladı. E tamam, çişini öğrettim de bu arada bezlemedim de. Geldik kaka konusuna. Kakasını yapmak istemiyor. Kakasını e, böyle arabalı lazımlık aldım. Lazımlığa oturtturdum. Kakasını yapıyor. İlk kakasını gördü. Bu arada normalde ekran e, olayımız bizim sıfırdı. Ve ben üç yaşına kadar gerçekten televizyon, telefon izlerdi ama çok az, nadir yani. Hiç oturmazdı başına. E, bu sefer yapsın diye ona telefon verdim. Tele- gerçekten telefonu verdiğimde çocuk e, telefonun kafasını verdiği için kakasını yaptı. Ve kakasını yaptı, gördü. İlk gördüğümde çok iyi hatırlıyorum. Annemlerdeydim ve bu odadaydım yine. Bir öğürtü gördüğü anda bir öğürme geldi. Tiksindi kakasından. Ve tiksindiği için de e, bir şok oldu. Ve ben şunu da unutmuştum. Biz o yaz e, köye gitmiştik ve inek pisliğine düşmüştü. Zaten bir iğreti vardı ve bunu çocuk unutmamıştı. Sonra e, birkaç gün böyle kakayı tutmaya başladı. Sonra yine yaptı. Yaptı, yine öğürdü. Ö yapıyor, e yapıyor, kaka e yapıyor. Yani bir ifade ediyor, yani sevmiyor, iğreniyor ve kusma isteği geliyor çocukta. Ve e, bu süreçte aslında ara verilmesi gerekiyormuş iki ay, üç ay kadar ve hazır olmasını bekleniliyormuş. Ama ben beklemedim. Benim hatam. iki ay geçti, üç ay geçti ve çocuk artık kakasını tutmaya başladı. Ve tuttuğu için de iki gün tutuyor, üç gün tutuyor ve sıkışıyor. Sıkıştığı için ben onu ağlayarak zorla tuvalete oturtturuyorum. İşte yapmalısın, ıkınmalısın ve mecbur kaldığı için de artık sıkıştığı için de yapıyordu. Ve ilk iki ay sonra ya da üç ay sonra kendi takipte bulunduğumuz çocuk sağlığı uzmanıma götürdüm. Ee, o bana bir ilaç verdi. Eğer dedi bu ilacı kullanacaksın iki hafta kadar bağırsak hareketlendirici tutamayacak. Eğer dedi kendi yapmak istemiyorsa hala sen bunu pedagog götüreceksin dedi. Ve aynı dediğimiz oldu ve özel bir hastanede pedagog götürdüm.
Pedagogdan bir fayda gördüğümü sanmıyorum. Belki devamlı gitmem gerekiyordu. Bana Teo'nun kaka kitabını al, şöyle yap, böyle yap. Ve ben onları yapıyorum zaten. Artık yumuşadım ve kendi haline bıraktım. Teo'nun kaka kitabını aldım. Okuyorum okuyorum. Çocuk etkilenmiyor. Yani ve bir süreç yine böyle geçti birkaç ay daha. Ve hamileydim o süreçte. E, artık dedim olacak gibi değil, dışarıya çıkamıyoruz. Süre, bu sefer daha fazla tutmaya başladı. İnatlaşıyor, gidiyor kapıların arkasında. Yani önceden hani bezle kaka yapardı ya, bu sefer sıkmak için gidiyor, kaçıyor benden. Ee, ve sürekli de tuvaletini kaçırıyor. Kaçırdığı için de, büyüdüğü için de tuvaleti kaçırdığı için de kilodu pisleniyor. Ve e, pislendiği için de zor duruma kalıyoruz. Dışarı çıkamıyoruz. Dışarı çıksak e, sürekli tuvalete gitmek zorundayız temizlemek için. Ve e, dediğim gibi bunu ben değil bir tek babası, teyzeleri, teyzesi de burada, anneannesi, e, hepsi birebir şahit olarak yaşadık. Yine geldi.
Evet. Hmm. Dada.
Onaylıyor da. Arada gelip.
Evet, onaylıyor. Sonra en sonunda ben psikiyatriye gitmeye karar verdim. Psikiyatriye gittim.
Pisa, pis, e, pisa, pisa,
Evet. Heh.
pisa,
E, söyleyemiyor ki.
Gittim. Yine bir özel bir hastaneye gittim buna.
pisa, pisa,
Psikiyatri.
Süreci baştan anlattım. İğrenmesini anlattım, tuttuğunu anlattım ve bana direkt ilaç verdi.
Kibat.
Kur'an o, Kur'an aşkım, Kur'an.
İlaç verdi. E, ismini vermek istemiyorum ama çocuklarda zaten e, böyle psikolojik ilaçlar verilmiyor. Bir alerji ilacıydı ve bu dedi kaygılarını azaltacak. İşte onu dedi tuvalete oturtturduğun zaman eline telefon vereceksin. İşte o unutup onu yapması gerekiyor. Bir de Duphalac verdi, bilinir zaten. Çatlak var mı bakıldı, çatlak yok. Ee, ve Duphalac'la birlikte Dukosof ya da Duphalac, yanlış söylüyor olabilirim. İkisinden biri verildi. Ee, sonra bu Yiğit Asaf e, bir dokuz günden sonra yapmaya başladı.
Pisanım.
Biz ama evde bayram havası.
Pisanım.
Nasıl söylesem sana yani, e, nasıl söylesem size bilmiyorum ama bir bayram havası o yapıyor falan filan. Tabii erken davrandık ve e, yine sarbaşa yaptı ve yapmamaya başladı ve aynı süreç. Bir ay sonra tekrar gittim aynı doktora. Yine ilaca devam edelim. Bu ilacın da yan etkileri var ve ekstra yan etkilerini gördüm. Başaramadık yani. Ve ben e, iki ay önce e, artık dedim olmuyor böyle. Daha şiddetlendi bunun boyutu. Bacaklarını çapraz bir şekilde tutuyor. E, yani artık işkence çıkıyor. yirmi defa, yirmi beş defa ben tuvalete götürüp poposunu sıkıyorum. Yani poposunu temizliyorum ben bu çocuğun. Yani beni o kadar zorlamaya başladı ki ve bir tane küçük bebeğim var.
Bebek de değil aslında, artık o da büyüdü, bir yaşını aştı. İkisiyle birlikte o kadar kötü bir durumdaydım ki yani artık psikolojim bozuldu. Onun psikolojisi zaten bozuk o konuda. Zaten farkındayım. Artık o kadar üzülüyordum ki. Sonra dedim ki devlet hastanesinden ben bir randevu alacağım bakalım dedim. Allah'ım dua ediyorum ama bir taraftan. Ya Rabbim sen ne diyorum, beni diyorum iyi insanlarla karşılaştın. Ama mideme ağrılar giriyor böyle düşündükçe. Allah'ım diyorum öyle bir insan çıksın ki benim karşıma. Yani benim bu sorunum çözülsün. Sonra gittim. Burçin Hanım, Allah ondan bin kere razı olsun yani. O süreci baştan sona anlattım. Ve bana şöyle bir şey yapmamı önerdi. Onu anlatacağım. Ee, belki faydası olur. Ve her çocuk farklı şekilde tutuyor. Ama bazı çocuklarda özellikle kabızlık sebebiyle başlıyor bu tutma olayı. Zaten Yiğit Asaf'ınki de iğrentiden başladı ve iğrendiği için de tutmaya başladı. Bu sefer de kakası büyüdü. Kakası büyüdüğü için de yaparken zorlandı, acıdı ve e, çok V söylüyorum. E, kakası büyüdüğü için de acı çekmeye başladı. Bundan sonra da acıyor. Yapmak istemiyorum artık diyordu ki ya bana yardım edin. Kendisi de burada. Yardım edin bana. Yapmak istiyorum. Yani ağlıyor, terliyor. Bir ter döküyor, size anlatamam onu. Doktora anlattım. Gelelim, çok uzatmak da istemiyorum ama uzadı. Doktora anlattım. Doktor bana dedi ki artık olan olmuş. Bundan sonrasına bakacağız ve bunu çözmek için bir yol e, çizeceğiz.
Tane yap.
Bu çocuk dedi dört yaşında.
Tane yap.
Artık yapıyor evet kendisi. Bu dedi çocuk dedi dört yaşında. Aslında her şeyi anlıyor ama dedi mantık olarak anlayamıyor.
Ben birazcık sessiz ol.
Ay özür dilerim anneciğim.
Ben birazcık bunu
Oku tamam orada. dört yaşında ama sen karşına oturtursan desen ki işte desen hani yapman gerekiyor şöyle böyle, anlamaz ve daha çok inata biner. Onun korkuları var, kaygıları var. Bunu tek çözmen gereken yer oyun. Sadece sen bunu dedi oyunla çözebilirsin dedi. Ben bir kere gittim oyun terapisine. Bu dedi on seans, on beş seansa kadar almanız gerekiyor dedi.
yap yap.
<laughs> Ve sen bunu dillendirdikçe dedi çocuk kendine baskı görüyor ve baskı gördüğü için de diyor daha çok strese girdiği için yapmak istemiyor.
Evet.
Evet, öncelik
Akın ama. Ak, ak, ak.
<laughs> ıkın, ıkın demeyeceğiz. Öncelikle dedi korkusunu biz bu çocuğun götüreceğiz dedi. Yani ne yapacağız? Önce ee, dedi ben normalde aklımda tutuyorum. İşte bu çocuk kaç günde bir kaka yapmadı. Bu şekilde dedi Tutmayacaksın dedi. Bir çizelge oluşturacağız onu dedi. Tarihli dedi. Her gün dedi. Yemeklerden sonra dedi bizim bünyemizin, bağırsak sistemimizin yani otokontrolü var dedi.
Yani.
Yemeklerden yarım saat sonra sindirim sistemi çalışır ve zaten ister istemez tuvalete çıkma ihtiyacı duyarız dedi. Yemeklerden yarım saat sonra dedi işte onu teşvik edecek şekilde neyle teşvik oluyor? Mesela Yiğit Asaf YouTube açacağız ona. Telefonu vereceğiz eline. Ee,
Evet ama büyük hakkı yap istedi dedi.
her neyse anlatıyorum onu ben. Ee, oturacağız. Sadece oturacağız. Yani tuvalete oturtturduk yemeklerden, sabah yemeğinden sonra e, oturtturdum tuvalete ve akşam yemeğinden sonra özellikle aynı saatlerde olması dedi önemli dedi.
Sağ.
Yani aşağı yukarı her gün aynı saatte oturtturmaya çalış dedi.
Aşağı yukarı aşağı yukarı.
Oturtturacağız. Yemeklerden sonra ben oturtturdum. Sadece beş ila yani üç ile beş dakika arası, bazen on dakikaya kadar da oturduğu oluyordu. Oturuyor bu, oturdu ve kalktı.
Yap. Bir, iki, üç, dört.
Sadece ben onu oturtturdum. Ve bu bir ay sürdü.
Üç sağ bakalım.
Kakasını yapsın yapmasın oturtturdum. Ve oturduktan sonra kalkıyorduk. Sen bu oturduğun için tabloya bir gülen surat, hatta onu da kendisi yapsın dedi. Artık çizebiliyor ya. Biz o gülen suratı yaptık ya da sticker da alabilirsiniz.
Yeni, yeni kırmızı.
Ve onu o kadar teşvik etti ki zaten yanımda olduğu için doktor anlattıkça bir heveslendi.
Yeni kanma. Benim yeni kanma.
Ve doktor ona bir kalem verdi. Evet. Her neyse ben onu oturtturdum. Bu bir süreç dedi. Sonra dedi yapmaya başlayabilir de yapmayabilir ve bir ay sonra dedi, ben şunu unutmuşum söylemeyi. Bu her oturduğunda da ben gülen suratları işaretledim. İşaretledikten sonra şöyle bir şey olsun dedi. on tane gülen surat mı kazandı? Ona bir ödül koyacaksın. Bu bir araba olabilir. Atıyorum oyun parkına götürmek olabilir. Yani onun zaten sen o çocuğun neyi sevdiğini ya da neyle mutlu olduğunu biliyorsun. O şekilde dedi. Onu dedi e, güdüleyeceksin dedi. Ve ben her on gülen suratın sonunda biz ona ne istiyorsun diye soruyorduk. O zaman oyuncak. Hemen oyuncağın resmini çizeceksin bir de o tabloyu dedi. O ona da teşvik olacak oturmak için dedi. Ve ben her on gülen suratın sonunda biz onu e, bir oyuncak aldık. İstediği oyuncağı aldık. Bu maddi bir şey olmayabilir dedi yani. Hani oyuncak olmayabilir. İşte yapacağım bir etkinlik, bir parka götürme falan olabilir dedi. E, ve sonra ben onu yaptım. Dediğim gibi ben oturtturdum, kaldırdım. Bununla birlikte dedi ki ilk önce dedi benden çıktığın gibi çocuk cerrahiye gitmelisin dedi. Aslında ilk yapılması gereken çocuk cerrahisine gidilmesi gerekiyormuş. Çatlak olursa zaten bu ona acı çektiği için ya da kabızlık durumu.
O zaman karnı Koy.
Heh, e, acı çektirdiği için e, şey yapıyormuş. Yapmak istemiyor. Ama benim bildiğim kadarıyla zaten kontrol ediyorum. Çatlak yok. Tabii ki de ben uzman değilim. Anlamıyorum. Ama doktor hemen ertesi günde çocuk cerrahisine götürdüm ve baktı. Zaten bu çocuğun önceden de bir lavman geçmişi olduğu için size anlatamam o muayeneyi.
Sonra ma
Akşama kadar ağladı yani.
mana.
Evet. Sonra ona bir tane fitokrem verdi. Ve dedi ki her gün dedi sen dedi bu çocuğu dedi suya oturtacaksın, sıcak suya ve rahatlayacak dedi. Ve daha kolay yapmasını sağlayacak ve oturtturdu.
Evet, yani.
Ve Dupolok ya da Dukasoft diye yine bir ilaç verdi. Her gün kullanmaya başladım. Aksine bu ilacı verdikten sonra da sürekli kaçırmaya başladı.
Anne, anne, anne.
Daha cıvıdı ya.
Anne, anne. Akım benim yaşım var.
Evet, vereceğim anneciğim.
Kalkı yaşım.
Tamam, kaka ilacı vereceğim sana. Sonra ve katiyen dedi doktorumuz, kakanın dedi adını dahi anmayacaksınız dedi. Tabii ki de hani kendisi andıkça e, biz ona izah ediyorduk ama e, evde yap, et, ıkın şeklinde hiçbir şey olmayacak dedi. Ama şunu yapacaksınız dedi. Bir oyuncak bebek, oyuncak ayıcık alıyordum. Her gün ama her gün onun kakası geliyor. Biz ona Yiğit Asaf'la kakasını yaptırdık. <laughs> Önceden yapmak istemedi. Oynamak istemedi. Ama istikrarlı olursanız onu kendisi de zaten yaptırmak istiyor. Gel bebekçik, senin kakan mı geldi? İşte senin karnın mı ağrıyor? İşte tuttuğun için senin karnın çok ağrımış biliyor musun? İşte hadi kakanı yapalım. Ay yapamıyor musun? Kendini birazcık rahat hissetmelisin. Ama sıkı, sık, sıkıyor zaten ya Yiğit Asaf. Ben hani onun sıkmaması için gerekeni. Evet, ne kadar kendini rahat hissedersin o kadar güzel yaparsın. Hadi gel senin karnına masaj yapalım. Evet, rahatlıyorsun ben biliyorum. Hadi şimdi yapabilirsin. Ah, yaptın mı? Hadi aferin sana, yaptın, başardın. Şimdi kakanı temizleyelim falan filan işte.
Anne,
İşte bu şekilde yapıyorduk. Ama mesela oyun oynuyoruz, arabalarla oynuyoruz. Arabalarla oynarken bir anda oradaki adamın kakası geliyor. Nasıl geliyor? Hemen kakasını yapması gerekiyor ki karnı ağrıyamasın ve rahatlıkla oyun oynasın, değil mi Yiğit Asaf? Hemen onu tuvalete götürüyoruz. Tuvalette kakasını yapıyor.
ben, ben tane, anne, anne ben tane kalkıyorum.
Ama kakasını yaparken onu rahatlattırıyoruz öncelikle. Evet ve Yiğit Asaf da sonra kendisi yapmaya başladı. Sonra, sonradan da zaten Yiğit Asaf'ın da bir identite durumu olduğu için bunu nasıl aşabiliriz dedi.
Hiç doğdu gider.
Bunda ne oyun hamuru alacaksın. Oyun hamuru kahverengi olabilir. Aa sen kakasın. Gel seni bir yoğuralım. Gel seninle bir oynayalım. Gel sana bir gözlük takalım. Gel sana bir şapka takalım. Seni sevimli hale getirelim.
Anne, anne, anne.
Aynen bu şekilde anlatıyor doktorumuz. Benim içimi bir mutluluk kapladı o an, yani bir ümit doğdu benim için. Ama bununla alakalı dedi sabırlı olman gerekiyor.
Bitti.
Yani bu aşılabilecek bir durum.
Anne kakamı anne.
Ve şöyle bir şey... Tamam git ya.
Şimdi kakam geldi diyor. Düşün artık ben bu çocukla ne kadar sıkıntı yaşadım.
Anne ben bir kaka yap seni çağır.
Tamam anneciğim. Ve artık bunu konuşabildiğimiz için ve artık bunu aştığımı düşündüğüm için ve çözümünü kendim bulduğum için ben bu şekilde video çekmeye karar verdim. Hemen pat diye video çekmedim. Sonra bir ay sürdü. Bir ay boyunca ben bunu yaptım. Ve bir ay boyunca katiyen kakasını aynı şekilde tuttu. Hiçbir verim alamadım. Ve randevu almaya çalışıyorum devlet hastanesi. Randevu gelmiyor. O arada da biz bir tatile gittik, ufak bir tatile. Ee, şey Devremülke Kaplıcalara. Ay o günde zaten kakasını yapmamıştı. yedinci gün, yedi günde bir, altı günde bir yapıyor. Bazen sekiz günde bir. Dedim zindan oldu o gün bana yani. Çünkü sürekli kaka kaçırıyor. Sürekli kaka kaçırıyor. Artık çamaşır kakalı yani. Dışarıdayız çünkü. Ee, ve neyse ee, orada artık ve antibiyotik sürecimiz vardı. Antibiyotik kullandı ve bağırsakları antibiyotik etkilemişti. Ve orada sıcak suya girdi. Diyorum ki ay diyorum Murat'a, Murat götürüyorsun şimdi havuza sokacaksın ama bu çocuğun kakası gelirse ne olacağız, ne yapacağız? Zaten çocuk yapmıyor, orada yapması gelir. Seni sıkıntıya sokar. Kendi zaten psikolojikman sıkıntıya girecek. Evet suya gideceğiz işte, kendisi zaten strese giriyor. En önemli nokta artık benim çektiğim çileler değil kesinlikle. O çocuğun çektiği çileleri ben gördükçe o kadar kahroluyordum ki. Normal bir hastalık olsun zaten kahroluyorum. Yani üzülüyorum. Ve psikolojik bir rahatsızlık. Bunun kesinlikle psikolojik olduğunu biliyorum. Ee, ve onun çektiği o çileler, sıkıntılar, yani bir ortama giremiyorduk. Artık girsek diyorduk ki sıktığı için anne bana lütfen yardım et. Ben artık yapmak istiyorum. Yapamamış mı?
Yok.
Çünkü akşam yaptı. Şu an sabah. Artık aşağı yukarı anlıyorum. Ee, ve o suya girdi çıktı. Her neyse o suya girdi çıktı ve geldi akşam. Bir iki saat geçti. Artık yedinci gün ya, o su onu rahatlattı ve hareket etti suyun içerisinde. Çalıştığı için üstüne yaptı. Her zamanki gibi. Ben artık diyorum ki artık üstüne yapsın. Yeter ki yapsın yani. Bu tutma olayını bırakırsa zaten sıkmayı bıraksın. Üstüne yapsın. Zaten tuvalete geçeriz. O konuda bir sıkıntı yok. Yani kendimce. Sonra o akşam bir iki saat geçti tekrardan. O bağırsakları dediğim gibi antibiyotiği aldığı için hani şey oluyor ishal gibi. Sonra ishal gibi bir kere daha yaptı. Kendi kendine. Onun da farkındayım. Şeyin tülün arkasına geçti, tuvaletin arkasına. Geldi. Anne ben dedi kakamı yaptım. Aa iyi oğlum ne güzel. Diyor işte ishal olduğunda farkında. Ee, söyle işte böyle farklı yaptım anne falan. Temizledim. Bak dedim aa bu niye böyle diyor işte diyorum ishal olmuşsun oğlum. Bak diyorum biraz cıvık olmuş artık diyorum rahat yapıyorsun baksana aslında öyle bir şey yok. Hani ishal olduğu için öyle yaptı. Ben hani ona motive vermeye çalışıyorum. Ve sürekli kendi farkında artık ben de yapmak istiyorum artık diyor, ben de benim arkadaşlarımın hepsi yapıyor.
Bak külodum sürekli kirleniyor, üstüm kirleniyor. İşte diyor hani sürekli tuvalete gidiyorum. Oğlum bu benim elimde değil. Bunu sen yapabilirsin, sen başarabilirsin. Ben diyorum senin diyorum kakanı diyorum sileceğim. Her zaman silerim ben seni. Artık dişlerimi sıkıyorum ama yirmi defa bir anne ya da biri e, bir kaka silsin yani stres olur zaten, artık yeter der ve diyorsun yani. Ve ben dişlerimi sıka sıka geçecek, geçecek dedim ve bunu onu yansıtmamaya çalıştım. Sonra bir gün geçti, iki gün geçti. Baktım üstüne yine yaptı bu çocuk. Ama bu sefer yaptığı süreçte yine oyun oynuyorum. Yine ben bebeklerine ee, şey yapıyorum. Ben ondan aldım o şeyi. Yapmak istiyorum diyor. Anne git diyor. Ben diyor üstüme diyor kakamı yapacağım dedi. Ben şok oldum. Herhalde dedim bu iş oldu. Olacak yani. Sonra e, yap dedim. Ama yapmak istiyor. Bir taraftan da sıkmak istiyor. Çünkü bu çocukta bir alışkanlık olmuş sıkma olayı. Sonra ben kak- bebeğe masaj yapa yapa o arkada kakasını yaptı. Yani dedim bu oyunlar gerçekten bu çocuğa fayda sağladı. Ve iki hafta sonra benim e, otomatikmen mesaj geldi şeye, telefonuma ve tekrar psikiyatriye ben randevumu aldım. Ve ben bu süreçte hani o oturmaları yapıyordum ya, bu çocuk oturmak istemiyordu. E, telefonundan çünkü izlemek istemiyordu. Televizyon izliyordu. Ve ben televizyondan o interneti kapattırdım. Onu şöyle bir şart koştum. Eğer kaka yaparsan bu internetteki abiler sana tele, interneti verecek. Bir şey onu güdülemesi gerekiyor çünkü. Ve e, kakasını yaptı. Aa, baksana internetteki abiler sana interneti hani açtırdı. Gel interneti açalım. İkinci gün yine yapmak istedi ama üçüncü gün pardon üçüncü gün oldu. Yine yapmak istiyor ama bu sefer çiş kaçırıyor. Ben yapmak istiyorum ama çişim geliyor. Nasıl yapacağım? Gel o zaman tuvalete oturalım. İşte tuvalete yaparsan çişini de yaparsın, kakanı da birlikte yaparsın ve ikisi hallolur. Ve oturtturdum, ikisini yaptı. Aa, ben yapabiliyorum. Yine internette açtık ona. Bu yine e, güdülendi böyle ve ben ona sürprizler yapmaya başladım. İşte Ozmo'nun çikolatasını aldım ve e, bu gülen suratları yapıyorduk zaten. Her gülen suratın o sürpriz hediyelerden sonra da ben her kakasını yaptığımaya başladığı zaman artık şey yapmaya başladım. İşte buna küçük küçük sürprizler. Aa, hadi kakasının geldiğini artık fark ediyorum. Hadi kakanı yap, internet açıksa bile. Ya da biz anneme geldiğimiz zaman interneti açık buluyordu. Ben onun fişini çekemeyene kadar. İşte kakasının vakti geliyordu. Aa, sana bir sürprizim var. Hadi kakanı yapsana sen falan. Çünkü artık yapmaya başladı ya. Sonra girdi yaptı. Tam bir hafta daha yapmaya başladı. Bu arada psikiyatri randevumuz gelmemişti. Bir hafta yapmaya başladı. Bu çocuk hasta oldu ve iştahı kesildi ve yemek yememeye başladı. Ve kakası gelmiyor. Bu sefer ne oldu? Oturdu. İnternet açılmasını istiyor ya. Kakasını yapamıyor.
Aa, ne olacak? Bu sefer ben şöyle bir yöntem şey yaptım, buldum ve doktora sorduğumda çok doğru yapmışsın dedi. Hadi gel o zaman oturalım. Oturursan, kalkarsan bir iki dakika ya da beş dakika ben internetçilere söyleyeceğim. O zaten interneti sana verecek. Yani her e, böyle başı sardığımızda geri adım atacağız. Ve adım da attım kendimce ki doğru yapmışım. Ve o şekilde yaptım. O şekilde interneti açtım. İki gün öyle oldu. Sonraki günlerde yine gözlemledim ve kakasını yaptı. Doktora da gittim. Doktor beni tebrik etti. Sabretmek en önemli şeyi sabretmek olduğunu söyledi. Ve dedi ki etrafına bak dedi. Bu yetişkin bir insanda dedi, hani kaygıya düştüğün zaman, üzüntüye düştüğün ve karamsar olduğun zaman dedi, etrafına bak dedi. Bir yetişkin bir insan dedi kakasını tutuyor mu dedi. Hayır, tutmuyor. Yani böyle bir şey yok. Yani olsa literatüre geçerdi zaten dedi. Bu gelip geçiyor dedi. Bu bitecek bir gün dedi. Ama en önemlisi dedi o çocukta travma yaratmamak, o çocukta kalıcı bir hasar bırakmamak dedi ve güzel bir şekilde bu süreci atlatmak dedi. Ki inşallah öyle olduğunu düşünüyorum. Ve dedi şu an dedi geçti deme dedi. Ki ben de biliyorum çünkü başa sarmıştı o süreçte. Başa sardığı zaman dedi sen hemen dedi bir adım dedi geriye atacaksın. Ne yapıyorduk? Tuvalete oturtturuyorduk değil mi? Hani kakasını yapsa da yapmasa da tuvalete oturtturuyorduk, gülen suratını veriyorduk dedi. Öyle yapacaksın dedi. Ve ben şu anda da ne yapıyorum? Hala ödüle devam ediyorum. Kakasını yaptığı zaman artık gülen suratı yapıyoruz. Atıyorum on tane kaka yaptı, on tane gülen surat. Oturmadığı zaman üzgün surat yapıyorduk. Kakasını yapmadığı zaman da üzgün surat yapıyoruz. Yani on gülen suratı toplayamadıysa ona ödül yok. Ve e, kakasını yapmadıysa internet açılmıyor. Atıyorum bu ona bir alışkanlık kazandırana kadar bu ödül sistemini yöneteceğim ben. Bakacağım bir ay iki ay geçince zaten alışkanlık haline gelecekmiş. Geçtiği zaman artık interneti ben ona ödül olarak koymayacağım. Küçük küçük sürprizler yaptığımı da ödül olarak koymayacağım. Artık zaten fark ettiyseniz rahat rahat da bu konuyu konuşabiliyoruz. Çünkü bu konuyu aştık. Çok şükür. Ve her çocuk farklı, destek almaktan kaçınmayın. Yani bu illaki özel bir doktor olacak diye bir şey yok. Ben devlet hastanesine gittim. Burçin Hanım'a, Allah ondan bin kere razı olsun. Bir kere beni karşısına aldı ve böyle o kadar güzel sohbet etti ki ve e, paylaşımda bulundu ki ve mükemmeliyetçi olma dedi bana. Mükemmeliyetçi olmayacağız ki bu çocuk çok titiz olmayacak. E, ve bu bir süreç, bu süreç de bitecek dedi. Her e, bir tek bu konuda değil, başka konularda da sıkıntı yaşayabiliriz. Ve biz bunu sevgiyle, şefkatle aşabileceğiz. Ve aşılabiliyor zaten. E, devlet hastanesinden dediğim gibi randevu alabilirsiniz. Yardım alabilirsiniz. Çünkü her çocuğun yaşadığı süreç ve sıkıntı bu konuda kaka tutmayla alakalı farklı ve aşılamayacak diye kesinlikle bir şey yok. Önemli olan sabretmek.
Başka ilave edebileceğim bir şey var mı bilmiyorum. İnşallah unuttuğum bir şey de yoktur. Böyle yarım yamalak oldu gibi oldu ama kusura bakmayın ve paylaşmak istiyorum. İnşallah faydalı olur. Yani ben bu süreci çok derinden yaşadım. Çok ağladım, çok gözyaşı döktüm ama aştık.
Uzun da sürdü.
Evet ama ben bunu şey yapacağım. Montajlayacağım. Evet, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın İnşallah.
Hayır, süreç uzun sürdü.
Ha, süreç mi uzun sürdü? Süreç iki yıl sürdü. Ne demek iki yıl bu sıkıntıları yaşamak? Çocuk resmen bize bağımlıydı yani. Anlatamam yani. Anlayanlar beni vardır. Belki izleyen olacak, izlemeyen de olabilir. Ama bir kişiye de fayda sağlarsam ne mutlu bana. Ve en son şunu söylüyorum. Geçiyor, bitiyor. Ben aştıysam, yani Yiğit Asaf bu sorunu aştıysa herkes aşacak. Aşabilir de.
Hiç aramıyor bu bize.
Ve inşallah bu konuyla tecrübe ettiğim için Yağız Ömer'e de hayır, daha tecrübeli yaklaşacağım.
Günaydın.
Ona kesinlikle sıkmayacağım.
İçeride oynuyor.
Evet, şimdiden başladık onu tuvalete oturtturmalara, ısındırmalara, yabancılatmamaya. Sorularınız olursa yorumların kısmına zaten bırakabilirsiniz. En önemlisi beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşçakalın.
Bay bay.
Abone de olmayı unutmayın değil mi? <laughs>